Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ömer abicim.
Hoş bulduk hocam. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllara diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee,
Biraz futbolu geçmişinizden bahseder misiniz? Ne kadar zamandır futbolun içerisindesiniz?
vallahi şöyle söyleyeyim. E, futbolun içinde <laughs> yaşım belli olmasın. Yani biraz da latife yapalım. Ee, uzun yıllardır futbolun içindeyim. Denizlispor'un genç takımından tutun, profesyonel takımına kadar. Arkasından Muğla Spor'da, arkasından Nazilli Spor'da. Tekrar Muğla'ya döndüm. Muğla Spor'da liglerde oynamış. doksan yılında Göztepe maçında sakatlık nedeniyle futbol hayatıma ara verip antrenörlüğe başladım. Yani doksan dört doksan iki yılından beri pardon, ee, antrenör olarak yardımcı antrenör, teknik direktör, kaleci hocalığı bunları yaparak yani Türkiye'nin çeşitli kulüplerinde, köklü kulüplerinde yani antrenörlük hayatımı devam ettirdim ve hala devam ettiriyorum. Ee, artık yani şöyle söyleyeyim, zamanı geldi demiyorum da hala kendimi genç, dinç hissediyorum. E sen de görüyorsun yani antrenmanlarımda, her şeyimde yani e, spor gerçekten insanları çok farklı boyutlara taşıyor.
Evet hocam.
Yani sağlıklı olmak için mutlaka herkes spor yapsın. Evde oturarak, yani kahve köşelerinde oturarak o kötü alışkanlıklardan bir an önce kurtulsunlar. Yani spor insanı dinç ve zinde tutuyor. Yani uzun yıllardır futbolun içindeyim, sporun içindeyim ve böyle de devam edecek yani.
Evet hocam, e, hizmet ediyorsunuz Türk futboluna.
Evet, evet.
E, size bu nedenle teşekkür ediyoruz. E, şu anda da Kızılcabölükspor'a kaleci antrenör olarak hizmet ediyorsunuz.
Estağfurullah. Evet, evet.
E, buradaki durumu değerlendirecek olursak son alınan üç puan var.
Şimdi tabii haftalardır iyi oynamamıza rağmen e, iç, iç sahada özellikle maç kazanamıyoruz. İyi oynamamıza rağmen. Ama e, deplasman karnemize baktığın zaman şu anda lideriz.
Evet.
Ama iç sahaya baktığın zaman küme düşme potasının içindeyiz. Yani Allah'tan kadromuz, e, çocuklarımız özverili çalışmalarda sizlerin de izlediği gibi gayet güzel çalışıyorlar. E, verdiğimiz taktikleri, verdiğimiz bütün antrenman programlarını yerine getiriyorlar. Disiplin çerçevesi içerisinde, sevgi saygı çerçevesinde gayet güzel gidiyor. Artık e, e, geçen maçı konuşmaya gerek yok. E, sezon sonuna doğru yaklaştığın zaman ben bu filmi çok seyrettim. Gerçekten çok defalarca seyrettim. Binlerce kez seyrettim. E, sezon sonu çok çeşitli şeylere neden oluyor.
Yani saha içi ve saha dışındaki farklı hedefler, yani ismini açıklamayayım yani. O bizleri üzüyor. Üzerimize oynanan oyunlar var. Oynanacak olan oyunlar var. Hala devam etmekte. Ama buna rağmen biz sahada çıkıyoruz aslanlar gibi mücadele ediyoruz. Rakip kim olursa olsun. Hem topumuzu oynuyoruz hem de puanımızı alıyoruz, puanlarımızı alıyoruz. Ama şu saatten sonra biraz daha rahatladık. Özgüvenimiz daha da iyi. Ee, güzelliği bu. Ama inşallah e, Kızılcabölükspor olarak hedeflerin doğrultusunda bu takım zaten ligde kaldı. Düşme diye bir korkumuz yoktu. Bunu defalarca, binlerce kez söyledik. Ama herkes gördü ki borçsuz bir kulüp. Yani bu arada tabii ki Sayın Başkan Osman Duran'ı, Yönetim Kurulu, yani tebrik ediyoruz. Gerçekten uzun yıllardır futbolun içindeyim. Bir sürü başkanlarla çalıştım, bir sürü yöneticilerle çalıştım. Bu kadar dürüstçe, iş ahlakı olan, bu kadar özverili çalışan, bu kadar her şeyi zamanında ödeme yapan, borçsuz bir kulüp bulundurduğu için. Yani şu anda Türk futbolunda ismimiz zaten bu. Öz veriyor, az veriyor, öz veriyor ama zamanında her şeyi yerine getiriyor. Biz mesela bir şeyi ortaya atıyoruz. İşte diyoruz ki beş maç, başkanım şey çocuklara söz veriyoruz. Hemen geliyor veriyor. Böyle bir adam. Primlerini zamanında ödüyor, her şeyi zamanında ödüyor. Ya bundan güzel bir şey var mı ya? Her futbolcunun istediği şey.
Değil mi? Emeğin karşılığını zamanında alması.
E tabii tabii ben şimdi bir sürü kulüplerde çalıştım. Benim bir sürü paralarım kaldı ya. Yemin ediyorum bir sürü paralarım kaldı. Belki iki tane üç tane daire parası alırsın yani daire parası kalan. Ama burada her şey zamanında ödeniyor. Hatta önceden ödeniyor yani. Bundan güzel bir şey var mı? Kardeşim dışarıda yüz lira alacaksan gel burada elli lira al ama zamanında al ya. Ben bu güzelliği gördüm burada. Mutluyum, huzurluyum, kendi adımı söyleyeyim. E, dün de çocuklarımız doğum günümü kutladı.
Peki,
Sevilmek güzel bir şey. Ben hepsine teşekkür ederim. Ben de onları çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Benim kimseye bir şey... Ben pozitif bir adamım. Ama <laughs> e, hastalığa düşündüğün zaman negatif çıksın yani. <laughs> Diyeceğim bu yani.
evet hocam. Peki bu başarının altında bu e, burada huzurlu bir ortam var. Ben de gelip gidiyorum, burada görüyorum.
Evet, evet.
Birbirine saygı çerçevesinde hareket eden.
Evet, evet.
E, bunun da etkisi olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani gerçekten çok güzel bir ortam var burada.
Tabii ki, tabii ki e, bunun altında zaten bir tek nedeni var. Biz Tansu Hoca ve önderliğinde ekip olarak sevgimizi verdik ya. Sevgimizi verdik. Sevgiden ötesi var mı ya? Şöyle diyeyim, aşkımızı verdik ya. Güvenimizi verdik. Karakterimiz ortada, her şeyimiz ortada. Kimse bizim için şu adam bu adam diyemez ki. İşimize odaklandık, işimizi seviyoruz. E bu sevgi tabii ki, tabii ki futbolcu çıktığı zaman sahada, sahada e, özverili oynuyorsa, sahada oynadığı oyundan zevk alıyorsa, koşuyorsa, mücadele ediyorsa, istediğimiz oyunu oynuyorsa bizden mutlusu var mı?
İşin temelinde o değil midir hocam yani? Herkes işini yapsa.
Onlardan mutlusu var mı? Yok.
Biz mutluyuz, onlar da mutlu. Siz görüyorsunuz yani.
Evet.
Sevgimiz var ya sahanın içinde sevgimiz. Saha dışında zaten abi kardeş.
O da oyuna yansıyor.
Yani baba yani e, adını ne koyarsan koy. Bu sevgimiz var yani. Başkan, yönetim kurulu, futbolcu, teknik heyet, masörü, malzemecisi, e, fizyoterapisti, doktoru, e, yönetimi hep birlikte biz bir bütün olduk ya. Kızılcabölük'teki şu anda bizim maçı izleyen, e, gelip bize birlikte e, iyi günümüzde, kötü günümüzde hep yanımızda olan kişiler. Yani hani vefakar, cefakar, taraftar dediğimiz. Keşke e, seyirci işi olsa da o güzellikleri görsek orada. Mesela duyuyorum başkandan beş yüz tane neneler geliyormuş. Ne kadar güzel bir şey. Keşke onları tribünde görebilsek, onlarla kucaklaşabilsek, ellerini öpsek, hayır dualarını alsak.
Önümüzdeki günlerde
E tabii inşallah bunları da göreceğiz yani yaşamımız devam ettiği sürece. Yani ben e, sadece şunu söyleyeyim, sevgimizi verdik sporcularımıza, yönetimimize, başkana, işte artık adını ne koyarsan.
inşallah.
Yani bu sevgimiz bizi bu yerlere getirdi. İnşallah devam edecektir. Ben diyebileceğim şu anda bu.
Evet hocam, şeyi sormak istiyorum. Kaleciler e, tabii ki büyük başarıları var. Bir kalecisi takımın bel kemiği değil mi hocam?
Evet. E, tabii ya ben futbolda bir tek deyim vardır. Atanınla tutanın iyi olacak. Bizim atanlarımız da iyi, tutanlarımız da iyi. Biz atıyoruz, tutuyoruz da. Mesela bu hafta Asil, Asil Kan mükemmel iki tane top çıkardı. İki tane, iki bir galipken bu çok güzel bir şeydi. Yani kalecilerimiz İlyas oynamış, Asil oynamış, küçük Asil oynamış, fark etmiyor. Fark etmiyor yani. Kalecilerim üçü de formda, üçü de iyi konumda. Yani bizim problemimiz yok o konuda.
Peki hocam, teşekkür ederim. Size başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben, ben teşekkür ederim.
Var mı başka eklemek istediğiniz?
İşte gördüğünüz gibi hazırlıklarımız devam ediyoruz. Artık önümüzdeki hafta oynayacağımız Artvin Hopa maçını tamamen konsantre olup, odaklanıp o maçı alıp iç saha problemini de bu hafta çözmek istiyoruz. Ben teşekkür ediyorum.